Otelimize hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhaba. Hoş bulduk.
Aa, rezervasyonumuz vardı.
Balayı çifti değil mi?
Yok, balayı yok.
Buyurun efendim, buyurun. Arkadaşlar hazır olun. Animasyon ekibi hazır olun. Balayı alarmı.
Öyle bir alarm yok.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Ay Setenay bak. Hepsi bak tomurcuk açmış.
Ay evet, ne kadar güzel yeşil yeşil.
Tek taşınız hep parlasın, mutluluğunuz çağlasın.
Sakın tatlım böyle şeyler yapmıyorsun. Bak şu an kutlanacak bir şey yok. Toz ol.
Peki efendim, sağ olun.
İyiliğin için.
Ben az önce ne dedim size? Ha? Alarm yok demedim mi? Yani gözlüğünüzü çıkarın. Bu ifadeden mutluluk mu saçıyoruz? Balayı falan yok. Neden yok? Çünkü ben evlenemedim. Hem sen burada eş adayı görüyor musun?
Yok.
Ben göremiyorum. Biz arkadaşımızı kaybettik. Bizimkisi yaz turizmi. Anlatabiliyor muyum? Çünkü neden balayı değil, ne olduğunu ben size anlatayım. Düğünde, e, halaydan sonra, oryantalden önce takı kavgasından ayrıldık. Anlatabiliyor muyum? Yani mutluluk yok burada. Suite'in yanında da bir oda istiyorum çünkü biz ikili ağlayacağız.
Tabii efendim. Siz istirahat buyurun, ben hemen hallediyorum.
Aşkım bir otur, bir kendine gel. Sakin ol. Gel.
Evet. Şimdi gidip havuz başında ağlaşabiliriz arkadaşlar. Halimiz itten beter ama keyfimiz ağda yok be.
Melike.
Hı.
Bak ben seni mahvederim biliyor musun?
Nerede bağımsız kadınlık? Ha? Nerede? Hani anca beraber kanca beraber? Nerede biz balayı yoksa biz yokuz. Balayı bizi... Nerede?
Balayı bizim işimiz.
Balayı bizim işimiz.
Kızlar, biz buraya niye geldik? Meryem'in depresyonunu anlayamadık. Setenay'ınkisini anlayalım, yanında olalım diye gelmedik mi? Hem şunu düşünün. Ben sizi neyden kurtardım? Meryem'in yedisinde helva dağıtmaktan kurtardım ayol. Helva muhabbetine bütün mahallenin o çan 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 kadınları tepemizde. Vay efendim senin arkadaşın niye intihar etti? Vay senin kardeşin intihar etti, arkasından helva yapmak caiz midir değil midir? Vay madem o kadar senin yakın arkadaşındı, sen niçin engel olmadın? Çan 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 çan, yemin ediyorum bak şu anda bile afagan basıyor ya. Hiç değilse şuradayız, ne güzel.
Yalnız bayağı iyi taklit oldu ha. On numara.
Hava sıcak olsaydı biz Antalya'ya gidecektik.
Ne Antalya'sı tatlım, hiçbirimiz burada Antalya'yı aramıyoruz değil mi? Yani mis gibi yer bulmuşsun. En güzel oteli seçmişsin yine.
Hı hı, evet. Havuza tuzlu gözyaşlarımı akıtmak için sabırsızlanıyorum.
Güneş. Bak yemin ediyorum vallahi nefesim kesiliyor. Bak buradan damarlarım çıkıyor. Gerçekten nefesim kesiliyor. Ne olur yeter.
Melike haklı. Şuraya geldik. Sessiz sedasız acımızı yaşarız. Ayrıca mantıklı düşünürsek Setenay buraya on iki ay taksit ödeyecek madem. Tadını çıkartalım çünkü dar gelirli çocuğuyuz. İsraf olmasın.
Evet. Hadi kalkın.
Hadi bakalım.
Setenay'ım bir şey söyleyeceğim. O on iki aylık takside bu da dahil mi?
Hadi abartma hadi.
Aşkım içmesek de yüzümüze alkol işte tonik yaparız.
Buyur.
Ay bu ne ya?
Bir şey değil onlar ya.
Her yerde çiçek var, her yerde kalp var. Ay gerçekten her yerdeler. Bu ne? Bu ne?
Ee, Setenay, aşkım yap.
Daha, daha çikolata nimettir lütfen. Hiç atmayalım ben yerim.
Şu an küçük çapta bir sinir krizi geçiriyor. Sen ciddiye alma.
Ay kalp şeklinde mum. Hani yeni evli çiftler ne yapıyor? Ha kalpli mumların eşliğinde biz tuvaletimizi mi yapıyoruz ya?
Kahvaltı yedi on, sab öğle akşam yemeği altı sekiz. Aynı zamanda Wi-Fi de bulunuyor.
Tamam, tamam.
Bilginiz olsun.
Anladık.
Tamam.
Harikasın. Çok teşekkürler.
Sizi... Ay!
Kafana bir şey gelmeden hadi.
Ben sizi dışarı alayım.
Hadi yavrum. Teşekkürler oldu.
Teşekkürler.
Masaj yağı. Masaj yağı. Sanki Allah'ın emresiyle değil de Prince Harry ile evlenecektim ben.
Yavrum ben bu deliyle aynı odada falan kalmam. Gece beni Emre sanıp gırtlağıma çöker boğar benim.
O Adanalı. Sen kalacaksın. Sen korkmazsın.
Ha sıfır bir merkez. Her şeye ben koşacağım.
Dikkat et. Aşkım iyi şanslar. Görüşürüz yemekte.
Setenay bebeğim. Harikasın.
İnşallah görüşürüz. Ben çok isterim şahsen. Tekrar görüşmeyi.
Hayatım öpüyorum.
Bay bay.
Hoşça kalın.
İyiydik ya. Niye gidiyorsunuz? Bir kahve içerdik.
Bu çikolataları yersiniz.
Aa, ya ne? Niye gidiyorsunuz ki şey yap?
Kapat, kapat, kapat.
Aşkım, şöyle yapalım prensesim. Sen bana şimdi sakince o elindeki kalpleri ver. Yavaşça ver. Ha. İstersen şu güzel jacuzzi'de şöyle güzel sıcak bir duş al. Hem biraz rahatlarsın. Ha bir tane. Hah.
Ay. Gülşen'e de ayıp oldu.
Niye? Doğum gününe gitmedin diye mi?
Ne bileyim. Kalbi kırılmamıştır değil mi?
Saçmalama Güneş. Yani kalp odun parçası mı öyle çat diye kırılsın? Yani tabii. Bir kırıldı da mı kolay toparlanmaz ama bence bir şey olmaz.
Ha sen nereden öğreniyorsun böyle beylik lafları?
Özlü sözler.
Nereye ya? Meryem beklemiyor musun?
Hayır.
Kalbimi kırdın.
Özür dilerim Meryem. Ben senden çok özür dilerim. Dicle.